Peki şöyle bir şey yapalım mı? Ee, bu arkadaşları görünür görünmez diye bir olay var ya, visible in invisible olayı var. Gerçekleştirelim mi? Bunun içerisine ben bir text girebiliyor muyum acaba? Bir icon girmeye çalışayım arkadaşlar. Yazalım. Text input React Native icon. Adam mesela yazmış burada. Evet, böyle bir şey yap demiş. Basit çözüm. Daha güzel bir şey var mı? Aynısı. Daha güzel bir şey var mı? Yok. Bunların border color'ını e, view'in içerisinde yap diyor. Mesela buraya bir view verelim. Yapmak istediğim şeyi e, anladınız değil mi arkadaşlar? Şu arkadaşın değerlerini şuraya alayım. Şimdi border'ını şu an sign up'ta mı yaptım? Bakayım sign up'taki sisteme.
Şöyle bir sistem oldu. Width'ini yüzde doksan yapayım. Padding değeri vermeyeyim. Bakayım nasıl olacak. Border radius da oldu. Şimdi bu arkadaşım bir de flex direction vereyim. Row diyeyim. Bundan sonra bir icon ekleyeyim. Size verelim. otuz iki. Stack ne vermişiz şeylere, size'lara? Bottom'daki size'lara. Sign up'taydım herhalde. otuz iki herhalde işimizi görür. Name eşittir.
React Native icon vector list. Bir tane şey var. A yukarıda ne kullanmışım ben? Icon olarak. Font Awesome'ı kullanmışım arkadaşlar. A ve A splash olarak iki tane şey kullanmışım arkadaşlar. Şunu bir getireyim. Color D S. Şöyle bir şöyle göründü arkadaşlar. Çok büyükmüş bu. Hemen bunu biraz küçülteyim. yirmi dört. İyi. Hemen şuradan Justify Content Center yaparsam, pardon. Ha doğru ya. Align Align Items Center oldu. Çok güzel oldu. Padding horizontal diyelim. Seçeneğimiz var mı? Padding left beş dersek, on dersek, on çok oldu. beş iyiymiş.
Şeyde space between diyeyim. Nerede bu? Biri bu tarafta, biri öbür tarafta olsun. yirmi dört de fazla. yirmi yeter herhalde. Right'i biraz fazla verelim. Evet. Şu arkadaşın şöyle bir özelliği oldu. Ne yapacağım arkadaşlar? Ben buraya bir touchable opacity ekleyeceğim. Bu arkadaşı visible ve invisible yapacak. Hemen şu yukarıda bir set state, use state var mı burada? Visible, is visible, pass diyorum arkadaşlar. Is visible pass. Bu arkadaş da şöyle olsun. Initial state false olsun. Ben oraya true vereceğim ya, o yüzden is hidden diyeyim.
Is secure daha mantıklı. Is secure is secure pass verdim arkadaşlar. Başlangıcı true dedim. Çok şey oldu şu an. Bir de iki tane var arkadaşlar. Bir de diğeri var. Is secure pass confirm var. Pass confirm var. Bu da true. Buradaki değerler gelsin buradan alsın. Is secure pass. Diğeri de nereden alacak arkadaşlar? Is secure pass confirm. Is secure pass confirm. Şu işlemi böyle gerçekleştirdik. Ee, şu arkadaşa bir touchable opacity ekliyorum arkadaşlar. Onun içerisine gömeceğim. Touchable opacity. Bu arkadaşı touchable opacity'nin içerisine sarmaladım. Şu an hiç herhangi bir aksiyona gerek yok. Şurada touchable opacity ekli mi bir bakayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Eklenmemiş bak. Onu da kurtarmış oldum. Ah. Şu an işin Buradaki kısmındayım. Ne diyor bana? Ha, pardon. Sorry gençlik. Ekledim diye düşündüm de eklememişim. Use, use state. Burada ne diyor? Secure pass confirm. Ekledim diye hatırlıyorum. Secure pass confirm. Burada. Şeyde yanlış mı yazdım? Hı. Tıklayabiliyor muyum? Süper arkadaşlar. Bu arkadaş tıklıyor. Bu arkadaşı tıklıyorum. Şimdi geldim. Icon kısmına geldim. Bir yerinde her şeyi bitireyim. Ondan sonra diğerinde kullanayım arkadaşlar. Şu arkadaştayım. Ben burada bir aksiyona gireceğim. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Şu arkadaşı kullanıyorum. Diyorum ki eğer diyorum is secure pass, bu pass miydi? Evet, is secure pass, is secure pass true ise bunu yapsın. False ise sadece E'yi göstersin arkadaşlar. Bak, true ise bunu yapsın. False ise sadece bunu yapsın. Şu arkadaşa on press yaptığımda da ne yapsın? Gitsin ara set is secure pass'i ne yapsın arkadaşlar? Is secure pass'in değil yapsın, değil mi? Is secure pass'in değil yapsın. Böyle bir şey mi? Küçük mü yapmışım ben?
Bunu niye küçük yazmışım arkadaşlar ya? Pardon. Is secure pass. Bunların şeylerini bir değiştireyim. Aşağı o yüzden patladı. Diyeyim ki bu arkadaşa tıkladığımda değer is secure pass'in değili olsun. Bir bakayım. Bir yerde daha mı kullanmışım is secure pass'i? Ha, şurada. Tıkladım. Göründü. Tıkladım, gizlendi. Tıkladım, göründü. Tıkladım, gizlendi. Şu an yazıyorum. Güzel bir olaydı bu. Bunu nasıl yapabilirim? Neredeyim? Buradayım değil mi? Text input'un değerini yüzde seksen yapayım mı? yüzde yüzünü kullansın. Şu arkadaşın position'ı absolute olsun. Ve right değeri Heh. Burada bir hata yaptığımı düşüneyim. Ama arkadaş niye altı geçmedi? Ha, evet evet. Okey. Bu şey ya arkadaşlar, Justify e, şey pardon, Flex Direction Row verdim ya. Mecburen ne yapacağım? Şu kısmı da bir view'in içerisine alıp hatta bunu direkt Flex Direction'ı silsem ne olur? Zaten şeyine sıfır verdim. Hatta hiçbir şey yapmayayım. Bir şey yapmayayım. Bu şekilde kalsın. Position, position da vermeyeyim. Buna da yüzde hiçbir şey vermeyeyim. Yüzde yetmiş vereyim hatta. Şuradaki kısmı alayım. Bu kısım view'den sonra çalışsın diyebilirim arkadaşlar. Oldu mu? Tıkladım. Göründü. Tıkladım. Gizlendi. Tıkladım. Göründü. Tıkladım. Gizlendi. Bence güzel oldu. Değil mi? Şunu alayım.
Login'de direkt kullanayım. Login'de bir değişikliğim yok zaten. Password olarak geldi. Password olarak geldi. Burada touchable opacity eksiktir yüksek ihtimal. Login'de. Onu ekleyeyim. Use effect, pardon. Use state yoktur. Onu ekledim. Şurada set state değeri vermemişimdir. Is secure pass seçeneğini yoktur. Onu da eklersem login'de de işi yaptık gibi. Değil mi? Gizle, görüntüle, gizle, görüntüle. Müthiş. Şimdi aynısını password confirm olarak ekleyeceğiz arkadaşlar. Pardon. Dur. Şu grubu aynen alayım. Text input kısmına password yazıyor. Password confirm yapacağım. Password gördüğüm yerlere password, password confirm, secure pass confirm.
Password confirm, password confirm. Umarım bir yanlışım yoktur. Yeni üyelikte de tıkladım, görüntüledi. Tıkladım, bunu da görüntüledi. Tıkladım, gizledi. Tıkladım, gizledi.